İnnehu kâne ferîkun min ibâdî yekûlûne rabbena âmennâ faghfir lana varhamna ve ente hayrur rahimin. Fettekhaztumuhum sikhriyen hatta ensevkum zikri ve kuntum minhum tadhakûn. Cenab-ı Hak dedi ki benim bazı kullarım vardı. Ferîkun min ibâdi yekûlûne rabbena âmennâ. Diyorlardı ki Rabbimiz biz iman ettik. Faghfir lana, sen bizi bağışla. Varhamna, sen bizi esirge. Ve ente hayrur rahimin. Sen esirgeyenlerin en hayırlısısın. Siz ne yaptınız? فَاتَّخَذْتُمُوهُمْ سِخْرِيًّا. Siz onlara alay konusu edindiniz. Hatta ensevkum zikri. Onlara karşı bu alaycı tavrınız, onlara karşı bu yaklaşımınız size beni unutturdu. Onlarla girdiğiniz bu çekişmede onları aşağılamaya, küçük görmeye, bu yaptıklarınız da sadece bana karşı beni görmezden gelmek, beni hayatınızda bilmek istememek gibi bir yönelimde oldunuz. Yani derdiniz onlar değildi. Onları beni yok saymak için aşağıladınız, küçük gördünüz. Hazreti Peygamber'e diyor ya Allah Azze ve Celle, فَاِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَكِنَّ الظَّالِم۪ينَ بِآيَاتِ اللّٰهِ يَجْحَدُونَ. Seni yalanlıyor değiller. Zalimler Allah'ın ayetlerini aşağılıyor, yalanlıyor ve küçük görüyorlar.